Tolstoy denince hepimiz üç aşağı beş yukarı aynı şeyleri biliriz. 9 Eylül 1928'de Rusya'da dünyaya geldi. Ölüm tarihi olan 20 Kasım 1910'a kadar birçok ünlü eser bırakmıştır ardında. Bu eserlerin en ünlüleri Anna Karenina, Savaş ve Barış, Ivan İliç'in Ölümü gibidir. Tolstoy, Dostoyevski ile kıyaslanan, hatta bana kalırsa Gogol, Pushkin, Ivan Goncharov gibi büyük edebiyatçılara rağmen Dostoyevski'ye rakip olabilen tek Rus yazardır. Dostoyevski'nin aksine Tolstoy asil bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gözlerini açtı. Yaşamının son yıllarına kadar da bu soyluluğundan faydalanmış, ölümüne kısa yıllar kala sefalet içinde bir yaşamı tercih etmiştir. İtiraflarım adlı eserinde son yıllarında yaşamış olduğu çetin yaşamın izlerini de görebiliriz. Ve en nihayetinde tarihler 20 Kasım 1910'u gösterdiğinde bir tren garında tıpkı Anna'ya hazırlamış olduğu son gibi sefil bir biçimde hayata gözlerini yummuştur. Evet, bunlar üç aşağı beş yukarı hepimizin bildiği şeyler. Ama bir şey var ki bir mektup. Bu yalnızca bende var. Eşi Sofya'nın bile bu mektuptan haberi olmamıştır asla. Çünkü bu mektubu Anna'ya Tolstoy adına ben yazıyorum. Anna'ya mektup. Sevgili Anna, sana yazmayı düşündüğüm bu satırlara başlarken havanın bürünmüş olduğu gri ve yoğun ton gürüldüyor, kafamın içinde şimşeklerin çakmasına neden oluyor. Hayır, hava ne yoğun ne de gri. Oldukça açık ve güzel. Yalnızca şiddetli bir baş ağrısı musallat olmuş durumda. Zannediyorum seni güzel bir havada öldürmek isteyişimden kaynaklı bir durum bu. Ellerim titriyor Anna. Kalemin icat edildiği güne lanetler savurarak yazıyorum bu kelimeleri. Seni öldürecek olmam. Ah Anna, bu tamamıyla kalemin icat edilmesinin suçu. Oturmuş olduğum sandalyeden çıkan gıcırtılar dolduruyor odamın dört bir yanını. Vücudumun teslim olmak üzere olduğu titremeleri hissetmeye başlıyorum. Soğuk terler dökülüyor tenimin dört bir yanından. Oysa hava güllük güneşlik. Ah Anna, dışarıda ötüşen kuşları bir işitsen. Seni öldürecek olmam Anna, seni öldürecek olmam bu denli güzel ötüşen kuşlara ihanet demektir. Güneşin sarı ışınlarına, havanın mavi tonuna, dışarıda koşturan hayat dolu insanlara ihanet demektir. Hayır Anna, seni öldürecek olmam bu yaşlı bilincime ihanet etmek demektir. Sana ihanet etmektir seni öldürecek olmam. Ama öldürmemek de pekala mümkün. Fakat o zaman elime almış olduğum kalemimin ve icat edilmiş olduğu günün hiçbir anlamı kalmaz Anna. Çok güzelsin. Çünkü seni daha yazmaya başlamadan öldürdüm Anna. Bir tren garında ölüyorsun Anna. Az sonra oturmuş olduğum sandalyeden düşecek, bedenim kuşatmaya gelecek olan histeri krizi ya da şiddetli bir nöbete müsaade edeceğim. Seni sevmeye bile çekinen Lev. Gerisi karanlık.